Merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle otuz dolardan bıçak katlayacağız. Evet, ne yapalım? üç tane covert açalım. Bakalım otuz doları ne kadar sürede bıçak yapabileceğiz. yirmi iki dolar. Upgrade yapalım. Şöyle. Bunu bir otuz dolar yapalım. Şuraya yazalım. Şunu alalım. Çok güzel. Aldık. altı dolar. Ucuz olsun biraz. Classified açalım. Bakalım bu sefer ne gelecek. Zarar ettik gibi duruyor. Aa, etmedik. Upgrade. Şu şekilde bir otuz dolar alsak. Aldık. Şöyle yapsak. Bir tane Crimson Web alalım. Aldık. Sattık. elli altı dolar paramız oldu. elli sekiz dolar. Çok güzel. O zaman şunları koyalım. Bunu alalım. otuz dört dolarımız var. O zaman ne yapalım? otuz dokuz, on altı, otuz üç. İki tane V I P açalım. Tamam, kötü değil. Şimdi upgrader'a girelim. Üçünü koyalım. Ne demiştik? Bıçak demiştik. En ucuz bıçak bayağı ileride. Ne yapabiliriz? Bunları satarız. Şu şekilde. yetmiş sekiz. beş covert açalım. Covert'tan gelecek bu sefer. Bakalım ne gelmiş. otuz. Bunu ne yapabiliriz? Yine Classified açalım.
yirmi dolar. on yedi kaldı. Bu on yedinin on yedisine bir V I P daha açalım. V I P'den gelecek bu sefer. Güzel bir şey. Elite Build. Tamam, idare eder. Güzel. Önce bunları birleştirelim. En son bakalım kaç yapıyor fiyat. Geldi. Çok güzel. Şöyle yapalım. Bunu da aldık. Yine alamıyoruz. Şimdi bu üçünü denesek kırk dört dolar. Hiç risk almaya gerek yok. Şöyle yapalım. Ne kadar geldi? yetmiş altı dolar. Bu yetmiş altının iki tanesi açamadık. Bir ultra açarız. Bundan bir bıçak çıkartırız herhalde artık. on yedi dolar. Çok kötü oldu bu. Şöyle yapalım. Geldin mi? Geldi. elli altı. Bunda zarar ettik. Ne yapabiliriz? Diamond açalım beş tane. Bunda da zarar ettik. Classified devam o zaman. Kaldı otuz iki. Bir bıçak yapacağız bugün. Ne geldi? Şöyle yapalım. otuz iki. beşi de açalım. Açamadık. İki tane açalım. Upgrader'a girelim. Hadi canım. A W P Redline gelmiş. Bıçağı aldık bu sefer. Çok güzel oldu. Şöyle yirmi dolar yapalım bunu. Bu tamam.
Bunu da alırız. Aldık. Şunları da yaptık mı? Tamam. Bunu da aldık. Şöyle yapalım. on beş yapalım bunu. Tamam, ucu ucuna aldık. Şu üçünü yapalım. En son red line'ı basarız. Hyper Beast. Hadi ya. Alamadık sandım var ya. Çok korktum. Bıçak dedik. Bıçağı seçelim. iki dolarımız da var. Koyduk. Sol taraf aldık. Gördüğünüz gibi bıçağımızı aldık. Daha da zorlamaya gerek yok. otuz dolara bir tane Navaja bıçağı aldık. Bu siteye kaydolmak için açıklama kısmında bıraktığım koddan kayıt olabilirsiniz. O koddan kayıt olan herkese bedava elli sent bakiye ve her gün iki adet kasa geliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın.